360 ekranlarından merhabalar. Günlüğüme hoş geldiniz. Bugün günlüğümde ne var acaba? Sizi öyle bir yere getirdim ki. Duydum ki Kuzguncuk'ta ev yemekleri ve meze yapan çok güzel bir yer varmış. Çok meşhur bir yer. Duydum ki sahibi yemeklerden daha da meşhurmuş. Güzel oyuncu Ayça İnci'nin yerine getirdim sizi. Bize biraz sonra harika şeyler yapacak, sohbet edeceğiz. Hadi buyurun. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkürler.
Biraz önce programı açarken dedim ki, duydum ki çok meşhur bir ev yemekleri meze yapan yer varmış Kuzguncuk'ta. Sonra dedim ki, duydum ki dedim sahibi daha da meşhurmuş dedim bunları yapan. Nasıl başladı, nasıl oldu çok merak ediyorum her şeyi.
Hepsini anlatacağım tek tek.
Hadi oturalım mı? Hadi oturalım. Nasılsın, nasıl başladı bu işler?
İyiyim, teşekkür ederim. Nasıl başladı? Aslında benim 5. yıla girecek. 4 sene bitti, 5. yıl. İnci'den İzmir Çöp Şiş diye bir dükkanım var. O Kadıköy bölgesinde, Kozyatağı'nda.
Kozyatağı'nda.
Yalnız ben şimdi tamam çöp şişte dizdim. Orada onlara yardım da ettim, mutfakta da yardım ettim. Fakat kendi yaptığım bir şeyler olsun istiyordum. Çevremdekiler de çok güzel mezeler yaptım, zeytinyağlılar yaptım. Çok bir de ilgiliydim kurabiyelere, keklere. Dedim ki kendime küçücük bir mutfak atölyesi olsun. Yani dizi çekimlerim olmadığı zamanlar ya da tiyatro provalarımın olmadığı dönemlerde evde oturmaktansa zaten sadece spora gidiyorum. Spor dışında evde oturmaktansa girip dedim kendim pişirebileceğim bir yer olsun ve sonuçta tabii o pişirdiğim şeyleri paylaşmak lazım. Maalesef artık evlere gidilen o günler ve misafirlikler çok fazla yok çünkü herkes çok yoğun. Dedim küçük bir dükkan olsun en azından burası, mutfak atölyesi ve ben onları koyup insanlarla paylaşayım, hem satılsın hem dükkan dönsün diye düşündüm. Tek başıma başlamıştım ilk başta. Sonra işte Nurhan Hanım ve İlmiye Hanım yanıma geldiler. İlmiye Hanım Karadenizli, o çok güzel mıhlamalar, gözlemeler ve Karadeniz yemekleri yapıyor. Nurhan Hanım Tokatlı, o da çiğ börek ve mantı, hatta kurabiye ve keklerde, cheesecake'ler de muhteşem. Bende de daha çok Ege zeytinyağlı ve Girit yemekleri vardı ve ayrıca birazdan ikram da edeceğim size. Ev yapımı limonata, gelincik şerbeti ve zencefilli gazoz. Yani hepimiz aslında Voltran'ı oluşturduk. Üçümüz birleştik. Herkes en güzel yaptığı şeylerle Böyle minicik, küçücük insanların keyif aldığı, sabahları gelip köy kahvaltısı yaptıkları, öğlen çiğ börek, mantı, gözleme, akşam mezeler ve zeytinyağlardan yedikleri bir yer oldu. Ayrıca mezelerimizi kiloyla da satıyoruz. Evlerinde kendileri sofra kurduklarında sipariş alıyoruz. Meze, pasta, börek, kurabiye, kek gibi. Ve onun dışında da şurada da görürsünüz yöresel ürünler var. Bu da benim için bir eğlence tarafı daha. Türkiye'nin her yerinde, tiyatroyla turneye gittiğim yerlerinde hep kartlarını almıştım. Şimdi Türkiye'nin her yerinden sabunundan zeytinyağısına, reçel, tarhana, zeytin, bütün baharatlar Antakya tarafından, evet. Domates, biber salçası, daha peynir çeşitlerim. Hatta işte Kayseri'den pastırma, Tokat'tan besucuk gibi birçok da böyle yöresel ürünler var.
Bu anlamda ülkemizde oldukça zengin zaten yöresel ürünler.
Çok zengin, evet.
Ama şey de hani böyle bir anda sen anlatırken düşünüyorum, hani olduğun sektörden yani hala işlerin tabii devam ediyor. Onlarla ilgili konuşacağız. Gıda sektörü zor da bir sektördür aynı zamanda.
Kesinlikle. Yani zaten hizmet sektörü zor, müşteri memnuniyeti de önemli. Temizlik, hijyen çok önemli, özellikle yemek işinde. Ve benim ama şeydi böyle, ben bunu Bodrum'da yapmayı düşünüyordum aslında, güneyde. Bir gün güneye yerleşeyim, orada böyle bir kahvaltı dükkanım olsun. Aynı bu tarz bir şeyler düşünüyordum. Bu benim için aslında bir ön prova oldu.
Ha, o şey değişmedi yani, o fikir.
İleride ben bir butik otel hayalim var benim orada. Gündüzleri kahvaltısı, akşamları meyhanesi olacak bu mezelerimle. Burada biz becerebiliyor muyuzu denedik. Ve burası 1,5 yıl oldu. Ve müşterimiz gittikçe çoğalıyor, yelpazemiz genişliyor. Hatta işte dükkanı büyütmemizi de rica ediyorlar. Yani oldu.
Şey de çok güzel yani işte insanların tanıdığı, bildiği, sevdiği bir isimden işte güzel bir kadın, oyuncu, ekranlarda gördüğü birinin <laughs> gelip burada elinden bir şey yemek, elinden. Çünkü her şeyde kendi ilgileniyorsun.
Tabii onun da bir avantajı var tabii ki.
Yani işte yeri geliyor servisine de bakıyorsun, her şeyi kendin yapıyorsun. O da çok büyük bir avantaj. Bir de üzerine söylediğin gibi titizlikle durup işte zaten hani yanında beraber çalışan insanlar da sen de o lezzeti yakaladığın zaman başarı mutlaka gelir.
Evet, çok önemli çünkü. Yani istikrar çok önemli bu tarz bir sektörde, bu işte. Hep aynı lezzet olması çok önemli. Üç bayanız, üçümüz de aynı şeyi aynı tatta pişiriyoruz. Bu çok önemli. Bazen ben tatilde oluyorum. Bazen bayanlar tatile gitmiş oluyor. Yani burada hep aynı tadı bulabilmeleri çok önemli. Ekibim adına da söyleyeyim, çok şanslıyım böyle bir ekibim olduğu için.
Ah ah bir limonata olsa da içsem o zaman o kadar anlatın.
Evet, şimdi biraz fazla konuştuk değil mi?
Ah.
Ağzımız kurudu.
<laughs>
Ben şimdi evet söylediğim zencefilli gazoz.
Zencefilli gazoz.
Evet, zencefilli naneli el yapımı limonata ve gelincik şurubu.
İlk defa duyuyorum. Gelsin bakalım üzerine nasıl olacak, tariflerini de öğrenelim.
Da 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 dam, evet. <laughs>
O sunum da gayet güzel görünüyor. Gül yaprakları. Şimdi bu çok teşekkür ederim.
Sizin için özel oldu. Evet, o içinde zencefil görüyorsunuz. Bu zencefilli gazoz.
Zencefilli gazoz. Bu?
Bu zencefilli naneli ev yapımı bir limonata.
Hı hı.
Bu da Bozcaada'dan bana yolluyorlar. Reçellerimi yollayan Bayan Dilek Hanım. Gelincik suyu yolluyor oradan bana.
Gelincik suyu.
Ben de onu gelincik şerbeti yapıyorum.
Kendi yapıyorsun. Evet. Bu zencefilli gazozu çok merak ettim.
Evet.
Ne var içinde? Şimdi yani yapılırken?
Bir tadına bakın önce.
Gazozla zencefil çok birbirine çok uymuş. Aslında biraz böyle şey yaparak içtim. Normalde zencefilin çok böyle keskin aromalı bir tadı vardır. Gazoz galiba onu biraz böyle yumuşatmış.
Şimdi gazoz yok onun içinde.
Gazoz yok mu?
Soda var.
Soda mı?
<laughs> Ama zencefil gazozu yapmak için sodaya ihtiyacım var.
Kandırdınız mı beni?
Şimdi bugün yapacağım size, göstereceğim nasıl yapıldığını da. Zencefili kabuklarıyla rendeliyorum. İçinde limon ve portakalın da suyunu sıkarak, şekere yatırarak, nane ile birlikte bir gece bekletip onu bir öz haline getiriyorum. Bir bal oluşuyor.
Gazoz gibi geliyor tadı.
Sunum yaparken de o özle sodayı karıştırıyorsunuz. Zencefilli gazoz oluyor.
Çok güzel. Üstelik faydalı da bir şey içmiş oluyoruz aslında.
Kesinlikle zencefil çok faydalı bir şey.
Aynen, çocuklarımıza da öyle hazır yerine.
Bu limonatamız.
Hepsini içeceğim galiba değil mi? Benim ilk... Ah ah çok susadım, bir limonata olsa da içsem dedim. 3 tane geldi. Ne var içinde?
Bunu da yine bir gece önceden hazırlıyorum.
Normal klasik limonata gibi.
Mesela şöyle bir şey diyebilirim. 2 kilo limona 1 kilo portakal gibi söylersek. Hepsinin kabukları rendeleniyor bir kere. Suları sıkılıyor. Rendelediğim kabuklar şeker ve nane ile ovuluyor.
Çok lezzetli ama.
Portakal ve limonun suyu ve kabukları da ekleniyor. İçine zencefil rendeleniyor yine ve o da yine bir gece bekleyip ertesi gün sulandırılıyor.
Çok güzel. Biraz sonra bu zencefilli gazozdan yapacaksın bize değil mi?
Yapacağız. Evet.
Tamam. Bunun tarifini hanımlarımıza verelim çünkü.
Bir de şimdi tam yaz yemeği herkesin çok sevdiği bir şeydir. Ben çok seviyorum özellikle iç bakla ve enginar yapacağım size.
Oo, iç baklalı enginar.
Evet.
Üstelik çok da faydalı.
Evet.
Yapacak mıyız şimdi beraber?
Evet yapacağız.
Tamam.
Birazdan burada ayıklayacağım iç baklaları sizinle tabii.
Öyle mi? Tamam.
Bu da gelincik şerbeti.
Çok güzel. Kameraman arkadaşlarım bana öyle bir bakıyorlar. İçini birden içti. Gözümüzün önünde hepsini içiyordu. Üçü de birbirinden lezzetli.
Teşekkür ederiz.
Ellerine sağlık.
Sağ olun.
Belli ki yaptığın işe çok özeniyorsun. Çok severek yapıyorsun.
Zaten evet.
Anlatırken gözlerin içi parlıyor zaten.
Evet, yani küçücük bir dükkan olduğu için çok özel tatlar olmasını istedim. Yani gerçekten de buraya gelen kişi hep buraya gelmek istesin. Mesela tarçınlı barbunya yemeğim var.
Sırf onu yemeye gelen müşterilerim var. İşte bu iç baklalı enginar, kabak çiçeği dolması, deniz börülcesi.
Tarçınlı barbunya.
İşte zaten hep sağlıklı beslenme. Et yemeyen müşterilerim çok fazla. Vejetaryen ve vegan olan kesim.
O zaman onlar daha çok tabii daha fazla tercih ediyor. Hele kabak çiçeği dolması ne lezzetli.
Kabak çiçeği dolması.
Hele bir de onu belli bir saatte değil mi yapmak gerekiyor sabahları?
Sabahları 6'da toplanıyor. Çünkü kapatıyor sonra.
O zaman yapmak lazım. Biraz sonra sizi bir yere götüreceğim. Burada tam karşıda şu anda görmediğiniz bir bostan var ve oradan topluyorsunuz, orada ekiyorsunuz.
Evet, o da bostanımız var, evet.
Değil mi?
Hı hı, öyle bir tarlamız var orada.
Evet, oraya götüreceğim sizi az sonra da. Ne lezzetli bir dolap, neler var. Hepsi senin el emeğin.
Ki bugün az bile yani yılbaşında mesela 25-30 çeşit meze vardı. Artık böyle borcamlar üst üste falandı, o şekildeydi. Şu anda bu böğürtlenli cheesecake.
Hı hı.
Arkasında süt reçelli irmik helvası var. Bal kabaklı börek var. <laughs>
Balkabaklı börek de çok güzel olur.
Yaban mersinli kek var. Bu trileçe.
Evet, son günlerde bayağı herkesin çok sevdiği.
Evet, biz kendimiz yapıyoruz. Genelde hep böyle hazır alıyor çoğu kafeler. Ama bunu Nurhan abla yapıyor. Keçi sütü de kullanıyoruz hatta. Şakşuka, kadın budu köfte, enginar, iç baklalı, mercimek köftesi, yaprak sarma, içli köfte, börülce yemeği var orada.
Hı hı.
Deniz börülcesi değil ama diğer börülce yemeği, fasulye olan.
Hı hı.
Burada köz patlıcan salatası, mücver, arkasında zeytinyağlı bamya. Şunu göremiyorum. Evet, zeytinyağlı Ayşe kadın, çalı fasulye var ve kısırla kabak çiçeği dolması.
Kabak çiçeği dolması var. Orada da kahvaltı, buranın kahvaltısı da çok güzel.
Aşağıda hatta haşhaşlı çörek var.
Hı.
Kahvaltı için bunlar kahvaltıdan kalanlar ve peynirlerimiz, işte sucuklarımız, şeylerimiz.
Ay çok güzel görünüyor, çok güzel görünüyor. Neler var? Çok, o kadar çok şey var ki.
Şimdi neler var? Çevremde bayanlar böyle evde işte takı yapan bayanlar, kırlent, önlük, mutfak önlüğü, keçeden süs eşyaları. Şimdi iğne oyasından çok güzel kolye ve yüzükler ve babetlere takılan ve broşlar gelecek. Yani çevremdeki ev hanımları da, harçlıklarını çıkaran ev hanımlarına da hem bu şekilde şey olmak, yani yardımcı olmak.
Ne güzel.
Onlar bana yardımcı oluyor, ben onlara yardımcı oluyorum.
Süper bir şey.
Buraya böyle bir şeyler koyuyoruz işte, kitap ayraçları keçeden, böyle bileklikler. Hem dükkan cıvıl cıvıl duruyor, hem herkese ufak ufak harçlık çıkmış oluyor. Bir ara lokumlarım da vardı, hatta bu kadar kalmış. Lokum ve şeker Safranbolu'dan geliyordu.
Sabun bile var.
Sabun var, zeytinyağı. Bunun içinde sabunlar var.
Bayağı böyle organik bir dükkan diyebiliriz değil mi ya? Her şey.
Evet, bu tarafta şöyle, burada Antakya'dan gelen ürünlerim var. Bunu biz yaptık. <laughs> Nurhan Hanım yaptı. İncir reçeli, hatta incirleri şuradan ağaçtan topluyor.
Hmm.
Antakya ürünlerim var. Foça'dan gelen zeytin, tarhana, zeytinyağı. Hatta yumurta geliyor oradan bana. Köy yumurtası.
Aa,
Evet, köy yumurtası satıyoruz ve burada kahvaltıda kullanıyoruz.
harika.
Bunlar Bozcaada'dan gelen reçellerim. Bunlar yine bizim yaptığımız reçeller. Olgun incir, ayva, portakal.
Zeytinyağlar var.
Evet, bunlar Kayseri'den kesmeler ve şeyler, erişteler geliyordu.
Zeytinyağlı kekik var, zahter.
Bozcaada'dan defne, adaçayı. Bunlar Bozcaada dağ keki, limon keki, ıhlamur. Şurada Antakya'dan gelmiş zahter var. Bunlar da
Yine Antakya'dan.
zahter salamuralar.
Hı hı. Çok böyle sen konuşurken düşünüyorum da gerçekten çok severek ancak yapılabilecek bir iş.
Yani çok güzel yani araştırmak, bunları bulmak, koymak.
Yani değil mi? Bir de çok ciddi bir emek düşünüyorum. Hepsini araştırmak, bulmak, her şeyin tazeliğini korumak.
Evet.
Çünkü buradaki en ufacık bir şey aynı zamanda çok da insanı sıkıntıya sokabilir yaptığın işten dolayı. Onun için sürekli çok dikkatli olman lazım.
Evet. Sürekli evet takip etmen gerekiyor.
Hani aldığın, sattığın, yaptığın her şeyi kendin başında durup titizlikle dikkat etmen lazım.
Yani ben kendim nasıl yersem herkese öyle şekilde paylaşmaya çalışıyorum. Ben neyi alırdım giderdim Kastamonu'da. İşte dibek kahvesi var, siyez bulguru, eriştesi. Salep özü var, bu orkide çiçeğinden yapılmış. Yani böyle değişik şeyler bulduğum an zaten hemen. Bir de benim tatilim tatil gibi geçemiyor. Nereye tatile gitsem böyle sürekli bir keşif halindeyim. <laughs> O maalesef böyle bir iş şeyi var.
İyi, bunu şey güzel yani bunu böyle ticarete dökmüş olman güzel. Hem çok sevdiğim bir şey bir de böyle ticarete dökmen, keyif aldığım bir şey çok zevkli.
Yani başta şeyi bile düşündüm. Hani o dediğim bahçeli büyük yeri hem haftada bir gün çekim yapayım hem de dedim oraya büyük bir mutfak yapayım. Kadınlarla biz kendi turşumuzu, salçamızı işte <laughs> hayalim oraya doğru da gitmeye başladı. Hani kendi yoğurdumuzu, manda yoğurdu işte, keçi sütünden yoğurt falan.
Süper olur. Süper.
Hani kendimiz de kendi üretimlerimiz olsun.
Sonra sonra bir çiftliğe doğru gider bence. Değil mi böyle bir çiftlik gibi?
Çok fazla ben toprakla uğraşmayı yani o kadar şey değil.
İncinin çiftliği sevmiyorsun.
Mesela buradaki çiçekleri ekiyorum, tamam çapalıyorum, şey yapıyorum ama toprak konusunda Nurhan abladan biz çok destek alıyoruz. İşte bu bostandaki tarlayı ona bıraktık. Hangimize çıkarsa ona ektiriyoruz. <laughs> Yani ben çok toprağı sevmiyorum herhalde oynamayı.
O zaman şu çok sevdiğin enginar, iç baklalı
Yani ben yemeklerle uğraşayım, onları mıncıklayayım, oynayayım.
enginarı yapalım mı? Hadi yapalım, görelim nasıl yapıyorsun.
Yapalım, tamam.
Kağıtlarınızı, kalemlerinizi hazırlayın. Ayça'nın elinden iç baklalı enginar.
Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi 4 tane enginarımız var.
Hı hı.
Bir kase iç bakla ayıkladığımız, bir havuç, her bir enginar için 3-4 tane arpacık soğan, üzerini süslemek için dereotu, bir çorba kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı un, bir çay bardağı zeytinyağı, bir bardak çıktı, 2 portakaldan sıktım, 2 portakal suyu, yarım limon suyu.
Hı hı.
Ben ölçüleri böyle seviyorum yani. Kolay kullanacağım. Bardak ölçüsü ve kaşık ölçüsü şeklinde.
Hı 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 hı. Evet, şu kadar miligram falan olunca evet benim de kafam karışıyor.
Evet, evet. Şimdi tencereye hepsini yerleştiriyoruz. Hepsini birlikte pişiriyorum ben.
Hı hı.
Kimisi iç baklanın ayrı pişirir falan.
Ha evet, bir kavurur falan. Bir de.
Ben hepsini bir arada koyuyorum. Genelde hep İzmir'de, Ege'de zeytinyağların hepsi çiğden.
Hı hı.
Konur ve kapatılır.
Aslında daha sağlıklı.
Evet. Havucunu, arpacık soğanını koyduk. İç baklasını, limon suyunu da koydum. Portakal suyunu. Bunun en büyük sırrı portakal suyu.
Portakal suyu mu? Ben portakal suyunu ilk defa enginar yemeğinde görüyorum.
İşte zaten burada enginarın bizim dükkanda en çok sevip gelmelerinin nedeni de biraz bu. Suyunu ekliyorum.
O herhalde aromatik tadı
Evet, portakal. Ve ben genelde bütün zeytinyağlara portakal koyarım.
koyarsın.
Evet.
Hmm.
Mesela şeye de kabak çiçeği dolmasının içine de herkes mesela kuş üzümü fıstık koyar. Ben kuş üzümü sevmiyorum.
Hı hı hı. Ben de sevmiyorum yemek dolmanın içinde, evet.
Ne dolmanın, yani zeytinyağlı dolmanın içine sen. O yüzden ben o çıtır çıtırlığı incirle yakalarım.
Hı, incirle mi? Aa, ilk defa duyuyorum.
Evet, benim kabak çiçeği dolmamın içinde incir var.
İncir.
Kayısı var.
İlginç.
Ve fıstık var tabii. Suyunu koydum.
Yarıya kadar falan.
Yanından şu ununu ben dökeyim. Birazcık onu karıştıracağım sonra şeyle, kaşıkla.
Hı hı.
Şekeri,
Bunu da direkt içine döktün.
tuzu.
Yani her şeyi şey yaptın. Yani genelde alışmışız da biz böyle birazcık unu kavururuz.
Evet. Şuradan hatta
Önce bir şeyleri kavurduktan sonra direkt içine döktün.
yok, ununu şöyle bir karıştırırsam. Ay, yere ıslatmayalım.
Her şey çiğden.
Evet. Her şeyin çiğden. Suyunla biraz ununu. O un da biraz hani beyazlık versin enginarlara diye.
Hı hı.
Şimdi zeytinyağını da ekliyorum.
Biraz yandan.
Şöyle.
Hı hı.
Ve bunu pişmeye bırakıyorum.
Bu kadar.
Bu kadar.
İşte o lezzetli, normalde hani vermez ya ustalar, aşçılar sırrını.
Sırrımı verdim.
Ayça bize verdi o sırrı. Portakal suyunu da sırrı.
Evet.
Hepsini çiğden koydu.
Evet, en sonda üzerini dereotuyla süsleyeceğim.
Güzel. Soğanlarımızı doğradık. Baklayı ayıkladık. İşte enginarlarımızı.
Havucumuzu kestik.
İşte size çok pratik ve sağlıklı bir yemek.
İç bakla olmadığı zaman bunu bezelyeyle yapıyorum. Ama ben patatesi sevmediğim için bezelyeli yaptığım zaman da sadece bezelye ve havuçla yapıyorum ve arpacık soğanla yapıyorum.
Bezelyeyle. Hı hı hı. Hı, patates koymuyorsun.
Patates koymuyorum çünkü bana patates çok Yani güzel bir şey. Biliyorum herkes çok seviyor özellikle kızartmasını ama patates çok sağlıklı gelmiyor bana.
Doğru öyle.
Nişasta olduğu için.
Doğru doğru.
Ya kiloyla bu kadar uğraşırken <laughs> patates de olmasın diyorum yani. Çünkü genelde kendim de ben burada yiyorum yemeklerimi.
Hı hı. İşte tamamen şey, kendi sevdiğin gibi, kendi yediğin gibi her şeyi yapıyorsun.
Evet, aynen öyle.
Damak. Ben zencefilli o gazoz vardı ya, onu yapalım mı?
Gazozu yapalım mı?
Hadi.
Tamam.
Duyduğum zaman ismi bu kadar ilginç gelen, biraz önce de lezzeti de müthişti, harikaydı.
Teşekkürler.
Zencefilli gazoz.
Evet.
Hanımlar evde nasıl yapabilirler?
Evet. Zencefil, portakal. Daha fazla da çoğaltabilirler. Portakalı ve zencefili, limonu da çoğaltabilirler. Nane ve toz şeker.
Hı hı.
Zencefili rendeliyoruz. Kabuklarıyla.
Kabuklarıyla birlikte.
Evet, yıkayıp, kurulayıp kabuklarıyla. Bir yandan da enginar ve iç bakla kokusunu duyuyorsun değil mi?
Çok güzel kokuyor.
<laughs>
O da galiba pişmek üzere.
Evet. Tek şey işte bu rendeleme kısmı çok uzun sürüyor. 5 tane çorba kaşığı olabilir, 8-10 çorba kaşığı olabilir. Yani zencefil tadını çok yoğun seviyorlarsa ben 10 kaşık koyuyorum mesela çok sevdiğim için. Daha az seviyorlarsa 5-6 kaşık koyup sodayla sulandırıp içine bir limon dilimi, bir nane yaprağı, istedikleri bir mevsim meyvesi atarak sunum yapabilirler. İlk başta bir bardak toz şekerle portakal ve limonu
Hı hı.
rendelediğimiz kabuklarını ve nane yapraklarını iyice eziyoruz ve onun yağını çıkartıyoruz. Şöyle. Ya tamamen bilek gücü <laughs> isteyen bir iş.
Fark ettim. Bu arada rendelerken bir şey daha fark ettim. Rendelerken normalde hani hep böyle bir espri vardır ya, bir tuz dök de göreyim kolunu, hani buradan böyle biraz böyle sarkar ya yağlar.
<laughs> Ben de trisepsler.
Hiç hareket etmiyor, hiç.
<laughs>
<laughs> Tabii bu kadar yoğun tempo, bir de spor yapıyorsun.
Spor da var. Yüzüyorum, fitness yapıyorum. Yani spor bir yaşam biçimi olmak zorunda. Yani sağlıklı beslenmek, sağlıklı yaşamak, en az 7-8 saat uyumak. Eğer hani geç yaşlanmak istiyorsak özellikle hanımlar, yediğimize, içtiğimize, uykumuza, sporumuza.
Hı hı hı. Dikkat etmemiz gerekiyor.
Hani öyle bir salona gidemiyorsak bile en azından her gün bir yarım saat 40 dakika yürüyüş. Belki bisiklet kullanmak.
Şekerle bunlar birbirlerine geçti.
Hı hı.
Bir macun gibi oldu. İşte bu balını hazırlamak için özünü şöyle şu anda.
Şimdi şöyle burada şekerler olmuş.
Şimdi şeker kaldı.
Zaten şeker gibisin. Bir de üzerine bir de şeker koyarsak olmaz, bu kadar şekerliğe dayanamayız.
Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi ne yapalım?
Biz ne olacağız? Zencefilli.
Zencefilini de ekleyelim.
Hı hı.
Rendelediğimiz zencefili de ekleyelim. Bunların hepsini karıştıralım. Ben eldiveni çıkardım. Çıkarmasaydım aslında zencefille bile biraz daha ezebiliriz. Hatta eldiveni takarım şimdi. Ya da temiz bir eldiven alayım şuradan. Biraz daha istersek zencefille de.
Zencefil.
Hepsi birbirine geçecek. Gittikçe sulandı zaten. Şeker onu sulandırıyor. Bakın böyle öz çıkmaya başlıyor.
Evet, çıktı suyu.
Bu bir. Şimdi bu portakalların ve limonun da suyunu da sıkıp ekliyoruz.
Hı hı.
2-3 bardak daha şeker.
Şeker.
Bir gece bekletiyoruz. Bu iyicene böyle sulanıp bal oluyor. Sonra işte bunu bir kavanoza süzüyoruz. Sodayla içmek istediğiniz zaman istediğiniz lezzet, yani ister 5 kaşık ister 10 kaşık.
Çıkan da birleştiriyoruz.
Zencefilin yoğunluğu size kalmış tadı. Dolabınızda bütün yaz bu böyle durabilir.
Yapılışı bu şekilde.
Evet. Şimdi şunların da 2 dakikada suyunu sıkalım. Kabuklarını da atıyoruz içine.
Koydum. Posaları da içinde, suyu da.
Posaları da içinde. Suyunu da koyuyoruz. Bir bardak şekerle olmuştuk. Sularını sıkıp posalarını da koyduktan sonra 2-3 bardak daha şeker, yani bayağı bir bal özü olacak. Bunun içine koyuyoruz. Bunu böyle bir gece bekleteceğiz.
Hı hı. Bir gece beklettikten sonra da ertesi gün süzüyoruz ve işte sodayla birleştirip zencefilli gazoz oluyor.
Süzeceğiz süzgeçten, tel süzgeçten ince. Evet, soğuk soğuk yazın içiyoruz.
Bu arada yemeğimizi de gösterelim. Yemeğimiz oldu.
Yemeğimiz de pişti, onu da kapatalım.
Şöyle bakın.
Daha
Mis gibi kokuyor. Biraz sonra gazozumuzdan da yine içeceğiz. Yemeğimizi de yiyeceğiz. Oturacağız ama ondan önce sizi bir şu bostana götürelim mi?
gidelim.
Oraya gidelim.
Tamam.
Sonra da biz yemek yemeye dönelim.
Tamam.
Hadi.
İstanbul'un ortasında böyle yerler görmek ne güzel.
Evet, biz Kuzguncuk'ta köydeyiz, İstanbul'un ortasında. Ya yeşil her zaman çok güzel bir şey. Doğanın içerisinde olmak insanı mutlu ediyor.
Burada neler yetiştiriyorsunuz? Bu arada beraber çalışıyorsunuz değil mi?
Evet, Hülya Hanım gündüz bizimle, akşamları Nurhan Hanım bizimle ve
Burada taze soğanımız, taze sarımsağımız, rokamız, teremiz, maydanozumuz, yeşil fasulyemiz, daha yandaki yerde de biberlerimiz, domateslerimiz, ayrıca salatalıklarımız da var.
Her şey taze taze, organik.
Yani biz İnci'den ev yemeklerinin her şeysi buradan taze taze.
bostandan dükkana.
Nasıl bir patronsun bir soralım o zaman.
Vallahi <laughs> kendisi karınca gibidir. Çok koşturur, her tarafa koşturuyor. Öbür dükkana, spora. İyidir, mütevazidir. Yani aile gibiyiz. Her şeyini biliriz. İçi dışı birdir.
Her şeyini biliriz dedim. <laughs> Tamam o zaman şu anda gidebilirsin. <laughs> Soracağım.
Her şeyini şöyle ya. <laughs> Yani aile gibiyiz.
Tariflerini veriyorum, evet.
Yani her şeyimizi paylaşırız yani. Öyleyiz.
İçimiz dışımız bir, kendisini çok seviyoruz. Çok sevdiğimiz için de zaten onunla birlikteyiz. Onunla birlikte çalışmaktan da çok mutluyuz.
Ay, ne güzel. Allah bozmasın o zaman.
Ya ben de çok mutlu oldum şimdi.
Başarınızı, mutluluğunuzu.
<laughs> İnşallah.
Çok keyifli bir program oldu. Bugün neler yapıyorsun hepsini gördük. Şimdi buradan gideceğiz. Yaptığın o güzel iç baklalı enginarı yiyeceğiz.
İç baklalı enginarımızı yiyeceğiz.
Şerbetimizi zaten içmiştik.
Zencefilli gazozumuzu içmiştik.
Zencefilli gazozumuzu içtik. Bakalım başka neler yiyeceğiz. Ekip olarak gidiyoruz şimdi. Bugünlük bu kadar. Lütfen maillerinizi gönderin bana. Yeliz'in Günlüğü @tv360.com.tr adresine ulaşabilirsiniz. Kapanışı sen yap. Ne söylemek istersin?
Ne diyelim?
Bu senin programındı bugün.
Sevgiyle kalın ve yemeklerdeki en güzel baharatınız sevgi olsun.